Merhabalar, ben MyVize'den Seda. Bu videomuzda da size Estonya vizesi ile ilgili gerekli olan bilgileri vermeye çalışacağım. Estonya vize başvurusu nereden yapılır? Yine V F S Global aracılığıyla başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bölge ayrımı olmadığı için de size en yakın başvuru merkezini tercih edebilirsiniz. Peki Estonya vizesi için hangi evrakları hazırlamanız gerekiyor? Çalışan, işveren, öğrenci, sponsorlu başvurular olarak yine kategorilere ayrılmaktadır. Eğer çalışansanız çalıştığınız firmaya ait bütün şirket evraklarınız, bunlar nelerdir? Vergi levhanız, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, faaliyet belgesi, oda kaydı, S G K işe giriş bildirgeniz, S G K hizmet dökümleriniz, son üç aylık kaşeli ve imzalı alınmış maaş bordrolarınız. İşverenseniz yine firma evraklarınız artı Bağkur kaydı ve dökümünüz, yine firmanıza ait banka hesap hareketleriniz son üç aylık kaşeli ve imzalı kullanıyorsanız yine şahsi hesaplarınızda dosyanıza ekleyebiliyorsunuz. Öğrenciyseniz öğrenci belgeniz artı size sponsor olacak kişinin bütün gelir evraklarını sizlerden talep ediyoruz. Ev hanımı veya çalışmayan gruba dahilseniz yine sponsorunuza ait bütün gelir evraklarınızı dosyanızda eklemeniz gerekiyor. Ayrıyeten belirtmek istiyorum ki sponsorlu başvurularda sponsor dilekçesini noter onaylı yani taahhütname şeklinde almanız gerekiyor ve bunun orijinalini dosyaya ekliyoruz. İkinci olarak sıfır on sekiz yaş arası gidecek kişilerin de muvafakatnameleri mutlaka ıslak imzalı ve kaşeli olması gerekiyor. Parmak iziniz olsa dahi Estonya maalesef her sefer, her seferinde bireysel olarak sizleri davet etmektedir. Bu videoda size Estonya vizesi ile ilgili belli başlı konulardan bahsetmeye çalıştım. Eğer kafanıza takılan veya sormak istediğiniz başka konular varsa telefon numaralarımızdan bize ulaşabilir veya MyVize ofisinden bilgi alabilirsiniz.